Arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Çok spontane bir şekilde İzmir'e geldik. Ve Arel'le ikimiziz. Ve ve metroyla falan yani. Bu arada rezil olduk. Onu çok çok rezil olduğumuzu çok belli etmemeye çalışıyoruz. Bir dakika.
Çıkar kartını.
Al çıkar. Rezil olduk dememin sebebi şudur ki ne? Bizim dershaneden kızlar vardı. Onlarla aynı yöne gitmemiz gerekirken biz terse gittik. Ama şimdi karıştırdığımızı da anlamamaları gerektiği için
Onun oğlum koşma.
koşmana ne gerek var ya. Son şeye bindim. Oraya oturma diye şey yapmışlar. Gel oturacak yer bulalım. Dayı otur diye şu.
Gel oğlum arkada var.
Neyse. Bindik yani. Ters gideceğiz.
Antep'e
Hiç hoş değil. İstinye'ye gidiyoruz. Son durakta ineceğiz demek bu da. Telefonumu bazı yerlere yapıştırmak çok hoşuma gidiyor.
Ve işte oradayız amına koyayım ya.
Şuraya yapıştırırdım da. Evet. Yemek yiyelim.
İlk yemek.
Ve garip antik kuntik yerlerde değil lütfen. Tavuk istiyorum. Tavuk yemek istiyorum.
K F C.
Popeyes.
Ne istiyorsun?
Spor yapmışsın da hani. Yürüyemiyor ya. Çok komik. <laughs>
Oy.
Ben özel kameramanlığımı yapacağım. <laughs> Başardık. Çok zorlu bir yolculuk değildi açıkçası, değil mi Aren? Bir tane. Bir dakika şimdi kendime çevirip anlatacağım. Kadın vardı, tamam mı? Bilmiyor. Garajın nerede olduğunu bilmiyor. Etrafındakilere soruyordu habire. Ama hani kendisi de bilmiyor ama bilmeyen insanlar da yargılıyor. Kimse de bilmiyor falan yapıyor. E sen de bilmiyorsun yani, bize soruyorsun. Biz bilmeyince biz suçlu oluyoruz. Haklı mıyım?
Doğru oğlum, o ineli çok oldu. O bak var mı diye bak. Oğlum burada şeyin barberi vardı. Arda Akyol'un barberi burada. Barberi.
Barbara. Arda Akyol kim?
Geçen gördük ya Zargan'ın teki çıktı amına koyayım. TikTok'ta sevgilisi falan.
Hiçbir şekilde kimseyi tanımıyorum. Ben TikTok'u tanımam ya. Gerçekten izlemedim biri değilse bilmiyorum.
Ya oğlum biliyorsun biliyorsun göstersen biliyorsun ama.
Göstersem biliyorumdur. Öyle işte.
E sen yokken karşı oğlum Doruk'la karşılaşmıştık ama. Çocuk çok zarganıydı.
Geldik bu arada biz. Hoş geldik. Annemlere bir yazar mısın?
Anladın.
Ettim. Salak. Doydun mu?
Güzel değil de.
Yani.
Bir daha asla uğramayacağım.
Bu güzel bence. O güzel. Yani minicik olmanın tek avantajı çocuk bölümünden bakıyor olabilmek. Mesela dokuz on yaş. dokuz on yaş. Ben duyuyor musun? Çok tatlı. Deneyeceğim. Arel'de çocuk bölümüne ikna ettiğime göre.
Baksana oğlum. Bu kötü mü?
Al bul en büyük bedenini bul dene.
Bu kötü mü? Al işte bu olur amına koyayım. Bu olmaz mı?
sekiz dokuz yaş bir, bir yaş büyüğü vardır onun.
yedi sekiz on üç on dört var.
Hı?
Ya bu da çok büyük.
Değil oğlum, sen büyüksün zaten. Ay boyum yetişmiyor. Çok tatlı bence ama şurasını çok anlam veremedim.
Anlam veremedim hiç ya.
Sence? Tatlı bence. Bunlar da ikinci parçalarımız.
Bu iyiymiş ha.
Yamuk duruyor.
İkisi de iyi.
Ben bunu sevdim. Sence?
İyi ya.
Bu gerçekten güzel.
Benimkiler de iyi. Benimkiler de iyi. Bunlar
Sıraya girdim. Zara sırası yani beni bilen bilir biliyordur zaten. Tam bir baktım kart Arel'de kalmış ve gerizekalı açmadı asla telefonunu. Ve tam bana sıra geldi. Çıktım. Çıktıktan iki dakika sonra Arel aradı ne oldu diye. Ağlayacağım şimdi, mal mal elimde en ağır eşyalarla Arel'i bekliyorum. Poşeti de bana bıraktı. Ağlayacağım. Orada elbiseyi denedim. Elbise çok güzel oldu. Biraz büyük gibi. Okey yani giyilir. Ama elbisenin diğer renkleri nerede bilmiyorum. Bulamadım da yani. Mağazaya yirmi kere falan dolaştım. Yok. Bir tane vardı onda. Buldum ve S bedendi. Ve bordoydu. Bordo istiyordum zaten. O yüzden alacağım. Ma mal mal dolaşıyorum şu anda. Yapacak bir şeyim yok çünkü Arel'i bekliyorum. Yok diye doğum günü hediyesi bakmaktan anam ağladı gerçek. Çünkü yok yani. Şu standlerden alayım dedim. Alabilirim de bu arada. Yani bu renkte çok fazla şey var. O yüzden Yeter ona o kadar.
Oğlum daha şey falan girmedim. Sneak Up'a girmedim. Boyner'e girmedim.
Wow. Oo. Adamım ne yaptın sen ya?
Oğlum senin Bershka, benim Boyner'im.
<laughs>
Senin, benim Sneak Up'ım, senin Bershka.
Tamam sus artık. Tamam. Göktuğ hediye aldım.
Benim Superstar'ım, senin Zara.
Ama çocuk bölümünden aldım. Ama değişim kartını istediği bölümde kullanabildiği için aldım yani. Kolları kısa gelirse Allah'a emanet olsun.
Aldıktan sonra sordun yalnız.
Neyi?
Her yerde kolum.
Evet. <laughs> Kartı, öde kartı öderken sordum.
<laughs>
Neyse. Öyle.
Oğlum bu kolum pamplanacak şimdi. Ne yapayım?
Şarjım yirmi. Ara diyor ki daha eve gitmiyoruz. Benim kahveye ihtiyacım var. Bu kadar yani şu anki olayımız bu. Bir, bir sadece bir tane pantolon ve elbise aldım. Arar iki sivit bir ne aldın sen?
Yok oğlum, iki tane sivit aldım sadece.
İki tane sivit almış. Bir de Göktuğ'a hediye aldık o kadarcık. Ama daha sevgililer günü ve Melih'in doğum günü de var. O yüzden. Neyse bugün almayacağım onları artık. Fakir kalmasın anneciğim. Diğerlerini kendi paramla alacağım maalesef. Hayat çok zor. Berliner aldık. Çok gerekliymiş gibi. yüz yirmi lira. Ne gerek? Buyurunuz beyefendi.
En sevdiğim tatlı bu benim.
Arar bayılır böyle şeylere. Her yerimde olacakmış gibi hissettim.
Öyle zaten. Ay çikolatalı mı? Ananı sikeyim, burnum her yerim oldu ya.
Gereksiz de. Bu arada çok yorulduk. Biz artık eve gitmek istiyoruz. Biz metro arıyorduk. Lüks arabalar değil.
Görmüyor musun oğlum?
Neyi?
Ne, ne olacak?
Arabaları mı? <laughs> Gördüm.
Bak. i beş var. Porsche var.
Şu çok güzelmiş lan.
Oo. Yiğit bir de özel plaka. Görüyor musun?
<laughs> Orası bir çocuğu diyor.
Bak.
Ne kadar ayıp. O motora bak.
Bed. Bediran.
Motora bak.
Oğlum karşıda da bir sürü şeyler var ha.
Kalite çünkü anlıyorum. Cenneti buldum sanırım. Şu otoparkın orası var ya. Çok güzel esiyor. Ay. Kavga. Neyse yürü. Metroyu arıyoruz. E, bütün İstinye etrafını dolaştık yani. Bulduk ama sanırım. Sanırım bulduk.
Vallahi.
Saat dokuz. Az önceki abi de abi gelirsen çok kötü olur falan diyordu. Kız da ağlayarak suratımın içine baktı. Ben de biraz üzüldüm.
Hmm.
Neyse. Geldik, metroyu bulduk galiba.
Buldum.
Kaçıncıya söyleyeceğim bilmiyorum. Şarjım yok. Böyle. Bay bay.
Burada da güzel arabalar varmış ha.
Ayaklarım ağrıyor. <laughs> Onu her yere yapıştırıyorum. Çok eğlenceli. Bak yine yapıştırdım. Çok yoruldum.
Bıraktı zaten Batuhan.